Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün hikaye çevirilerimizin üçüncüsü, yani zor olanını yapacağız. İngilizceden Türkçe'ye hikayelerimizin devamını bu şekilde getirmiş olacağız. Evet, hemen hikayemize başlayalım. Cookies, yani kurabiyeler. A small boy at summer camp received a large package of cookies in the mail from his mother. Yani bir yaz kampındaki küçük bir çocuk annesinden mektup içerisinde büyükçe bir paket kurabiye aldı. Receive almak ikinci hali. He ate a few, birkaçını yedi. Daha sonra placed the remainder, kalanları under his bed, yatağının altına yerleştirdi. The next day after lunch he went to his tent to get a cookie. Ertesi gün öğlen yemeğinden sonra bir kurabiye almak için çadırına gitti. The box was gone. Kutu gitmişti, yoktu. That afternoon a camp counselor, bir kamp idarecisi o öğleden sonra, tabi burada bir non-defining clause var. Çünkü iki tane virgülle ayrılmış gördüğünüz gibi ve burada bir edilgen çatı var. Kendisine hırsızlıktan bahsedilen, burada theft hırsızlık demek, hırsızlıktan kendisine bilgi verilen kamp idarecisi saw another boy sitting behind a tree, yani ağacın arkasında oturan başka bir çocuğu eating the stolen cookies, çalınan kurabiyeleri yerken gördü. Bakın burada iki tane ing var. Birisi iken ekini veriyor. Buradaki ise relative pronouns'larda kısaltma yani reduction anlamını veriyor. Yani ağacın arkasında oturan diğer çocuğu çalınan kurabiyeleri yerken gördü. Aslında burada iki tane kısaltma var. Normalde burası uzun yazılmış olsaydı while he was eating the stolen cookies diye yazması gerekirdi ama iki tane farklı gördüğünüz gibi ing eki var burada. Aslında buradaki ing eklerinin fonksiyonları ile ilgili benim bir tane kanalımda videom var. Yani ing ekinin tüm kullanılış amaçları ile ilgili. Onu mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum. That young man, he said to himself. İşte o genç adam diye söyledi kendisine.
Must be taught not to steal. Ona çalmamak öğretilmeli. Burada bakın edilgen bir yapı var yine. Modal'larda edilgen yapı must be artı fiilin üçüncü hali. Yani öğretilmeli. Ne öğretilmeli? Çalmamak. Ona çalmamak öğretilmeli. He returned to the group, gruba döndü, and sought out the boy whose cookies had been stolen. Kurabiyeleri çalınan çocuğu aradı. Seek, sought ikinci hali oluyor. Aramak anlamına geliyor. Yani burada da yine relative pronouns'larda whose yani sahiplik durumu olan bir yapı var gördüğünüz gibi. Kurabiyeleri çalınmış olan çocuğu aradı. Billy, he said. Billy dedi. I know who stole your cookies. Senin kurabiyelerini kimin çaldığını biliyorum. Will you help me teach him a lesson? Ona bir ders vermeme bana yardımcı olur musun? Teach him a lesson. Well, yes. Evet. But aren't you going to punish him? Onu cezalandırmayacak mısın? Asked the puzzled boy. Diye sordu kafası karışmış çocuk. No, hayır. That would only make him resent. Bu sadece onun hislerini incitecek and hate you ve senden nefret ettirecek. The counselor explained diye açıkladı kamp idarecisi. I want you to call your mother and ask her to send you another box of cookies. Ben senin anneni aramanı ve ona diğer kurabiye kutusunu göndermesini istemeni istiyorum. Yani anneni aramanı ve diğer kurabiye kutusunu göndermesini istemeni senden istiyorum. The boy did as the counselor asked. Yani çocuk kamp idarecisinin istediği gibi yaptı. And a few days later, birkaç gün sonra, received another box of cookies in the mail. Mektupta diğer kurabiye kutusunu aldı. Now, said the counselor, şimdi dedi kamp idarecisi, the boy who stole your cookies is down by the lake. Senin kurabiyelerini çalan çocuk Aşağıda gölün kenarında. Go down there, oraya in, and share your cookies with him. Onunla kurabiyelerini paylaş. But, protested the boy, ama diyerek protesto etti çocuk. He is the thief, o hırsız. I know, biliyorum. But try it and see what happens. Ama bunu dene ve ne olacağını, ne oluyor gör. Half an hour later, yarım saat sonra, the camp counselor saw the two come up the hill. Kamp idarecisi ikisini yokuştan yukarı doğru çıkarken gördü. Arm in arm, nasıl? Kol kola. The boy who had stolen the cookies was earnestly trying to get the other to accept his jackknife in payment for the stolen cookies, and the victim was just as earnestly refusing the gift from his new friend, saying that a few old cookies weren't that important anyway. Evet, bayağı uzun bir cümle. Ta buradan buraya kadar. İsterseniz önce virgüle kadarki kısmı çevirmeye çalışalım. The boy who had stolen the cookies, yani kurabiyeleri çalan çocuk, was earnestly, samimi bir şekilde, ciddi bir şekilde, trying to get the other, diğerine çakı bıçağını çalınan kurabiyeler karşılığında kabul ettirmeye çalışıyordu. And ve the victim, yani kurban, was just as earnestly, kurban tam da o anda ciddi bir şekilde, refusing the gift from his new friend, saying that a few old cookies were not that important anyway. Yani birkaç eski kurabiyenin zaten çok da önemli olmadığını söyleyerek yeni arkadaşından gelen hediyeyi reddediyordu. Yani tekrar çevirirsek, kurban o anda birkaç eski kurabiyenin zaten çok da önemli olmadığını söyleyerek yeni arkadaşından gelen hediyeyi ciddi bir şekilde reddediyordu ve buradaki anlamda neydi? Kurabiyeleri çalan çocuk ciddi bir şekilde diğerine çalınan kurabiyeler karşılığında çakı bıçağını kabul ettirmeye çalışıyordu. Evet arkadaşlar, üçüncü hikayemizin de çevirisini böylelikle tamamladık. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.